Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda sizlerle çiftlik hayvanlarını, hayvanların seslerini ve hayvanların özelliklerini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Bu bir hindi. Hindi diye ses çıkarır. Hindi iki ayaklıdır. Bu bir koyun. Koyun diye ses çıkarır. Koyun dört ayaklıdır. Bu bir at. At diye ses çıkarır. At dört ayaklıdır. Bu bir köpek. Köpek diye ses çıkarır. Köpek dört ayaklıdır. Evet çocuklar, şimdi gördüğünüz hayvanlardan hangisi iki ayaklı? Evet, doğru bildiniz. Hindi iki ayaklıdır. Bu bir tavuk. Tavuk diye ses çıkarır. Tavuk iki ayaklıdır. Bu bir civciv. Civciv diye ses çıkarır. Civciv iki ayaklıdır. Bu bir kaz. Kaz diye ses çıkarır. Kaz iki ayaklıdır. Bu bir eşek. Eşek diye ses çıkarır. Eşek dört ayaklıdır. Evet çocuklar, şimdi gördüğümüz resimlerden hangisi dört ayaklıdır? Bulalım. Doğru bildiniz. Eşek dört ayaklıdır. Bu bir inek. İnek diye ses çıkarır. İnekler ot yerler. İnek dört ayaklıdır. Bu bir kedi. Kedi diye ses çıkarır. Kediler balık yerler. Kediler dört ayaklıdır. Bu bir tavşan. Tavşanlar havuç yerler. Tavşanlar dört ayaklıdır.
Bu bir horoz. Horozlar diye ses çıkarır. Horozlar buğday yerler. Horozlar iki ayaklıdır. Evet çocuklar, şimdi karşımızda gördüğümüz resimlerdeki hayvanlardan hangisi buğday yer? Bulalım. Evet, doğru bildiniz. Horoz buğday yer. Bu bir keçi. Keçiler diye ses çıkarır. Keçiler dört ayaklıdır. Bu bir ördek. Ördekler diye ses çıkarır. Ördekler iki ayaklıdır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.